Merhaba dostlar, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Videomuzun konusuna geçmeden önce arama motorlarından Mutinous Tube yazaraktan kanalımızın ana sayfasına erişim sağlayabilir. Dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda sizleri bekleyen abonelik butonumuz mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Ve ayrıca YouTube'nin sizlere sunmuş olduğu bizlere destek verebilmeniz için katıl butonumuz mevcut. Katıl butonu tıklayarak Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden size uygun olanı seçerekten tamamıyla YouTube'nin güvenli bir şekilde oluşturmuş olduğu e, bu sistemde kart bilgilerinizi ve tabii ki adınızı, soyadınızı, adresinizi girerek kanalımıza maddi destekte bulunabilirsiniz dostlar. Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusuna geçmeden önce şöyle kargomuzun poşetini açmaya çalışalım. Açtıktan sonra kargomuzun konusuna geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle ürünümüzü poşetimizden çıkartmaya çalışıyoruz. Başka bir şey kaldı mı poşetin içinden diye bakıyorum. Poşetimizi şöyle köşeye atalım arkadaşlar. Şimdi ürünümüzün içeriğine ulaşalım. Ürün aslında basit sarılmış. Evet, kırılabilecek bir ürün aslında. Niye bu kadar basit sarılmış bilmiyorum. Ürünümüz bu arkadaşlar. Ürün e, yaklaşık dokuz T L mal oldu yanlış hatırlamıyorsam. Ürünün şöyle yapısını, e, daha doğrusu ebatını on bir milim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi, daha doğrusu on bir buçuk santim, on bir buçuk santim. Şuradan şuraya baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi beş santim. Ürün altı buçuk milim olarak e, satıştaydı. Aslında altı buçuk mu değil mi? Şöyle biraz yakından tutalım. beş, altı. Evet arkadaşlar, yani tekrar şöyle metrenin üzerinden gösterebilir miyiz bilmiyorum. Bu zor olur aslında. En azından metrenin altından. Evet arkadaşlar, doğruymuş. altı, altı buçuk santim. Ee, arkadaşlar e, kesici disk biliyorsunuz daha ince olur. Bu hem kesici hem de taşlama. Taşlamaya ihtiyacım vardı. Elimin altında bulunsun ama gerçekten e, çok küçükmüş. E, gerçi benim taşlama makinem de, yani spiral makinem de küçük. Ama bunu biraz daha büyük beklerdim. Çünkü ebatı büyüdükçe tabii ki e, kullanım ömrü uzun oluyor. Taşlamada özellikle kullanacaksanız, e, kesmede kullanmayacaksanız, yani şurada kullandığınız alan gördüğünüz gibi bu kadar. Hatta ürün üzerinde bilgiler mevcut mu? Kullanım bilgileri, daha doğrusu ebat bilgileri. Şöyle bir zoom yapmaya çalışayım arkadaşlar sizler için.
sekiz M S diye geçmiş. Burada on üç yüz otuz milim denilmiş. Orada farklı numaralar var. Şöyle bir taşı döndürelim arkadaşlar. Burada ne tür bilgiler mevcut? Evet arkadaşlar, yüz, e, yüz on beş denilmiş. yüz on beşe altı buçuk milimde ama altı milim olarak ürün üzerinde bilgiler alıyor. Ve yirmi iki milim. yüz on beş milim yani yirmi iki milim büyük olasılıkla şuradan şuraya az önce ölçtük. Tam ebat ise elbette ki yüz on beş milim denilmiş, doğrudur. on beş santim diye ölçtük. Yalnız altı buçuk milim diye bekliyordum. altı milim olarak gönderilmiş. Ee, Bosch'un spiral taşı, tabii ki taşlar hepsi hemen hemen üç aşağı beş yukarı aynı. Ben bunu dediğim gibi arkadaşlar e, özellikle taşlama yani e, bir şeyleri bilemek için e, aldım. E, elbette ki bilemek için e, sağlıklı değil aslında. E, doğrusunu söylemek gerekirse, çünkü çok tehlikeli bunlar. Bu spiral taşları, özellikle spiral makineleri e, dikkat etmek lazım. Aslında e, ona özel makineler satılıyor. Maalesef e, yüz liralık makineler şu an piyasada e, üç yüz dört yüz T L'lere satılıyor. Onun yerine yani spiral e, makinamızdan şöyle e, bu e, kesici ve taşlama özelliğine sahip bu taş e, sipariş verdik. Ürün e, gerçekten küçük, bayağı küçük. Yani şu an makineme takılı olan, sözde değiştirmem gereken taşla taştan daha da küçük e, bir taş e, almışım. Tabii bunu arkadaşlar e, gerçekten e, internet üzerinden alışveriş yapacaksanız size bir dost tavsiyesi dostlar. E, niçin bu tavsiyeyi belirtiyorum diye soracak olursanız, elinizin altında gerçekten bir metre bir e, ölçü aleti olsun. Yani o birimleri e, kontrol edip öyle alın. Hani gözümüzde canlandırmaya çalıştığımız zaman yanılabiliyoruz. Hele özellikle e, yorgun argın acele bir şekilde sepeti e, doldurup sipariş verdiğiniz zaman işte böyle sürprizlerle karşılaşabiliyorsunuz. Ürün küçük makineler için aslında idealdir. Büyük makineler için ideal değil. Benim makinem büyük mü? Hayır, küçük. E, benim makinem için e, ideal ama e, çok küçük dediğim gibi gerçekten e, bu kadar küçük beklemiyordum. Çünkü şu bombesi arkadaşlar, bombeli bu arada. Şu bombesini zaten kullanamazsınız. E, bombesinin şuralarına kadar kullanabileceksiniz. Bu taş e, tabii ki kullandıkça kendi kendini küçülten bir taştır. Kalınlığı kalın oldukça ömrü de uzun olur. Büyük oldukça ömrü de uzun olur. E, şöyle küçük olduğu zaman kalınlığı da altı milim olduğu zaman tabii ki ömrü de kısa olur. Hafifliği arkadaşlar yaklaşık yüz elli gram. yüz gram herhalde daha az. E, tahminimce yüz gram da yok. Şöyle baktığım zaman tahminimce yüz gram yok arkadaşlar. Böyle bir spiral taşı biz de aldık. E, merak edenler için şöyle belki gereksiz bir video oldu. Paylaşmak istedim. E, göstermek istedim.
En azından sizler aldığınız zaman belki bu video sizlere kılavuz olur arkadaşlar, yol gösterir. Şöyle ürünün bilgilerini tekrardan yakından çekip göstereyim arkadaşlar. Ürünün bilgileri bu. yüz on beş çarpı altı çarpı yirmi iki nokta yirmi üç milim diye belirtmiş. Şurada da Made in China zaten. Bütün ürünler Çin'de üretiliyor arkadaşlar. İş gücü açısından. Orada da N yazılmış bilgileri mevcut arkadaşlar. Benim anlamadığım, belki de sizin anlayacağınız bilgiler yazılmış. Çünkü her işin bir ustası vardır. Ee, dediğim gibi bunu şu an kaynakçı arkadaşlarımız mutlaka gördüğü gibi şıp diye anlarlar. Kalitesinden de, markasından da, özelliğinden de anlarlar. Şurada herhalde e, eski bir taş mıdır bilmiyorum. E, çatlaklar mevcut. Herhalde ambalaj çatlakları diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zımpara taşı mı deyin istiyorsanız, taşlama taşı deyin istiyorsanız, kesici normalde kesici ve taşlama taşı diye sipariş verdim. Tabii ki ben e, spiral e, taşlama için kullanacağım için, yani kesmekten çok e, dediğim gibi bunu bilemede kullanacağım. Bu açıdan sipariş verdim ve bu siparişi sizinle paylaşmak istedim. E, umarım arkadaşlar kafanızdaki soru işaretini gidermişimdir. Benim en azından kafamdaki soru işareti gitti. Dediğim gibi arkadaşlar on bir buçuk milim, yani on bir buçuk santim genişlik, beş santim dış yapısı. Tabii ki şuradan arkadaşlar baktığımız zaman üç santim, hatta üç, iki buçuk santim, bilginiz olsun. Yani yirmi iki buçuk dediği burasıdır aslında. Buradan ölçtüğünüz zaman da yanılırsınız çünkü kullanım alanı burasıdır arkadaşlar. iki buçuk santim bir kullanım alanınız var ve ayrıca altı santimlik de şöyle altı pardon altı milimlik de bir kalınlığınız mevcut arkadaşlar. Evet dostlar, Bosch'un spiral taşını sizlerle paylaştım. Umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Belki de gereksiz bir video oldu. Maksat e, size göstermek. Bazen böyle şeyleri almak istediğiniz zaman internet üzerinden gerçekten elinizde e, bilgisi olmadığı zaman, özellikle ürünün ismi, ürünün ebatı bilgisi olmadığı zaman, gözü kapalı aldığınız zaman sürprizlerle karşılaşabiliyorsunuz. Belki bu video en azından sürprizin önüne geçmiş olur. Ben şahsen e, dediğim gibi küçük olması makinem için iyi ama e, küçük olması elbette ki kullanım ömrünün de anlamına geliyor. Küçük olması elbette ki e, daha doğrusu ince olması yine kullanım ömrünün anlamına geliyor. Daha kalınları var. Tabii ki o kalınlıklarına göre, boyutlarına göre fiyatları değişiyor. Bu küçük makineler için ideal benim. Tabii ki tahmini görüşüm. Yine de işin profesyonel arkadaşları, yani bu işin uzman arkadaşları Özellikle kaynak işinde uğraşan arkadaşlar elbette bu konuda daha fazla fikir ve bilgi sahibidirler. Onlar yorumda belirtebilirler aslında ne kadar profesyonel veya da profesyonel olmayan bir spiral kesme ve taşlama taşı olduğunu en azından onlar ilk bakışta anlayacaklarından eminim. Evet dostlar, sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Umarım yararlı ve faydalı bir video yine her zamanki gibi paylaşmaya özen göstermişim. Bu arada kargocu, yani daha doğrusu e, ambalajlamasını sevmedim. Bayağı bir kağıdın içine sarılmıştı. Kırılabilir bildiğiniz gibi. Yani kırılmaya meyilli bir taş. Aslında çok sağlam bir taş değil. Yine de sağ olsun sağlam bir şekilde elimize ulaştı. Bu sefer aslında kargocuların e, sayesinde sağlam ulaştı desek yeridir. Elimize sağlam ulaştı. E, kullanacağız. Ama bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. E, beğenip paylaşmayı, yorumlamayı unutmayın dostlar. Çünkü bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni paylaşımlarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Esen kalın dostlar. Videomu sabırla sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arama motorlarından Mutinous Tube yazaraktan kanalımın ana sayfasına erişim sağlamayı unutmayın. Ana sayfasından dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda abonelik butonumuz mevcut. Abone olup bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. YouTube'nin tamamıyla güvenli sisteminde oluşturmuş olduğu katıl butonu hizmetinize girmiştir. Kanalıma destek vermek istiyorsanız Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden bütçenize uygun olan destek seçeneğini seçerekten kart bilgilerinizi girip adınız, soyadınız ve adresinizi girip kanalıma maddi destek sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar.